Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber gece üçte Omegle'ye gireceğiz. Ve Omegle'de Omegle katili denilen bir şey varmış. Bunu test edeceğiz. Normalde yabancı sunucularda vardır. Yabancı bir sunucuya gireceğiz. Karşımıza çıkmaması lazım. Omegle katili şöyle oluyor arkadaşlar. Omegle'de sizinle sohbet eden birisi oluyor. Kamerası kapalı tabii ki de ilk başta. Sonra sizle muhabbeti kurduktan sonra, kanka olduktan sonra sizin ev adresinizi istiyor ve evinize geliyor. Sonra sizi indiriyor ve sizin bilgisayarınızdan sizin yerinize chat yapıyor ve sizin I P'nizi kullanıyor. Sonra başkasıyla buluşuyor, onu indiriyor. Onun bilgisayarıyla öyle öyle gidiyor moruk. Bilgisayarlarını alıp kaçıyor. Ya hem indiriyor hem bilgisayarlarını alıp kaçıyor. Şimdi bugün bunu deneyeceğiz. Bakalım bize gelecek mi? Neler göreceğiz? Harbiden ben şok içinde sizle beraber bunun tepkisini vereceğim. Arkadaşlar videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda bu tarz challenge'lar gelsin mi? Yazın. Ve ee, şunu da unutmayın. Like'a da abanın. on beş bin like gelirse bu videonun devamı gelecek. Sıkıntılı şeyler yapacağız Omegle'de. Güzel bir şey gelirse Omegle videoları devam edecek. on beş bin like. Abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Devam edelim. Hemen kulaklıklı mikrofonumu takıyorum. Ve keyfime bakıyorum. Evet, korkuyor muyum? Tırsıyorum ama hani webcam'den yapacağımız için mevzuyu ne kadar gelir ne kadar gelmez göreceğiz. Bu arada tavana koydum web kamerayı da daha şekil dursun diye. Nasıl duruyor? Yani kamerayı e, webcam yaptım. Şimdi başlayalım. Bu kim ya? Niye görünmüyor? Abla! Ablam abim bu. Geç. Oğlum hepsi donuk bunların. Geç. Bir, bir şey oldu ama anlayamadım. Selamünaleyküm kardeş. Selamünaleyküm. Geç. Kimse tepki vermiyor ya. Ah! Hamster! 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 Ne haber? Hamster! Nasılsın, iyi misin? Oğlum TikTok'u almışsınız ya. Helal olsun. TikTok paso sizden geçilmiyor yani. Ya geçiyorum seni. Takip et beni TikTok'tan ha. Kalfa Berke. Bir E fazla ama. Sonda. Geç. Abla mı bu? Geç. Geç. Aa, Tony Stark. Ne var? Ne bağırıyorsun abi? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Bağırma abi. Avengers, Avengers. Avengers'tan sonra kafayı yemiş, geç. Bu ne lan? Aga bu ne? Bu ne? Sen nesin? Oğlum Omegle katili bu mu ki?
Geç bunu da geç ya. Ah! Lan Furkan değil mi bu? Lan! Lan! Neyi gülüyorsun oğlum? Burada ne işin var senin yabancı sunucuda? Furkan! Furkan!
Berke?
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun oğlum?
Sen ne yapıyorsun?
Kanka takılıyorum.
Oğlum niye çatıdan giriyorsun?
Yok kanka çatıdayım ya.
Niye oğlum?
Ya kanka ne bileyim öyle canım sıkıldı. Yıllardır girmiyordum, bir gireyim dedim.
Niye? Oğlum katil denilen bir şey varmış biliyor musun?
Sen video falan mı çekeceksin oğlum?
Evet.
Beni koyma lan. Kaçak giriyorum. Şeyler çıkar belki diye.
Sen sen video mu yapacaksın?
Aynen kanka. Bakıyoruz işte ya. Yok oğlum, binlerce insan var, bana mı denk gelecek?
Gelir oğlum, katil lan. Omegle katili o.
Bana da denk gelmedi ya. Öyle bir şey görmedim. Ne yapıyormuş ki?
Sen kafayı sırmışsın. İndiriyormuş moruk.
Ya oğlum inanmayın şöyle şeylere ya. Manyak mısınız? Yani oluyor diyelim, bize mi denk gelecek o kadar insan içinde?
Bir şey diyeceğim. Aleyna Maleyna biliyor musun senin girdiğini?
Kanka Aleyna'dan gizli giriyorum.
Videoyu koysam sıkıntı olur mu?
Kanka koy, ben Aleyna'dan bir şekilde kaçırırım o videoyu.
Oğlum başın belaya girmesin. Se Alo.
Sesin gelmiyor lan. Hareket yapma oğlum.
Alo.
Sesin gitti kanka.
Alo.
Musun beni Berke?
Bak.
Alo.
Lan arkanda bir şey var oğlum.
Ne oldu oğlum? Ne var arkanda? Ne yapıyorsun oğlum?
Arkanda bir şey var. Arkanda bir şey var. Arkanda bir şey var.
Arkamda ne var oğlum? Şaka mı yapıyorsun ya? Manyak.
Arkanda bir şey var.
Bize mi denk gelecek oğlum?
Arkanda bir şey var. Arkanda, arkanda.
Ya Berke. Sesin gelmiyor kardeşim.
Arkanda bir şey var. Omegle katil olabilir oğlum o.
Devam et. Yolumuza bakalım hadi.
Şaka mı yapıyorsun? O ne?
Eğleniyoruz burada.
Arka, arka, arka.
Belki komik bir şeyler çıkartırız.
Sesimi duymuyor musun? Ses, ses, ses.
Arkamda ne var ya ben bir şey yok oğlum, inanmıyorum ya.
Arka, arka.
Hiçbir şey yok kardeşim.
Oğlum alay mı ediyorsun?
Bilmiyorum zaten sesin de gelmiyor.
Lan arkana yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Vallahi hiç anlamıyorum şu an ne dediğini.
Atletli dayı değil o ya.
Ben geçiyorum kanka seni.
O kim o? Oğlum ne geçiyor? Oh! Oh! Lan! Lan! Furkan! Lan oğlum bırak lan! Lan o ne poşet? Boğacak mı? Lan! Lan! Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa boğuyor lan. Lan! Heh! Furkan! Savun lan kendini. Çatıdaydı değil mi? Bu çatıya gitmem lazım benim. Lan oğlum! Şşt, lan bırak lan! Lan bırak! Oha bayılttı birader. Bayılttı bayılttı. Lan! Görüntüsü bozuldu ya. Herhalde kameraya vuruldu ya. Lan oğlum sen kimsin lan? Kimsin sen? Tipini göster bana. Tipini görmem lazım. Kimsin? Bu ne biçim tip lan bu? O ne lan? Maske mi ki o? Lan sen kimsin oğlum? Ee? Konuş konuş. Maskeni çıkart adamsan. Sen kimsin beni bitireceksin lan? Lan vurma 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 vurma. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Lan kapatma. Kapatma. Kapatma.
Kapattı lan. Kim oğlum bu? Oğlum benim çatıya gitmem lazım. Benim çatıya gitmem lazım. Montumu falan giyip ben çatıya gidiyorum arkadaşlar. Oğlum bir şey bir şey yapmış olmasın. Ben çatıya gidiyorum. Ben çatıya gidiyorum. Çatıda devam edeceğim videoyu. Devam edin izlemeye. Aga ben tırstım şu an. Neler dönüyor bilmiyorum ama bakacağız. Hadi video devam edecek. İnşallah bir şey yapmamıştır. Furkan inşallah bir şey olmamıştır. Bak gece üçte girersen sıkıntı olur demiştim sana. Kapatıyorum. Nerede lan bu? Oğlum paramparça etmiş lan her şeyi. Klavyeyi kırmış kafasında lan resmen. Ulan Furkan'ı yakıyor lan. Lan. Sönmüyor birader, su var mı su? Heh. Lan. Ne yazıyor burada? Senin için geleceğim. Lan. Şşt. Ulan nasıl yaptıysan birden ayıldım birader. Eldivenleri buraya bırakmış ha.
Ne oldu ya?
Oğlum D N A'dan bulabilir miyiz? D N A'dan.
Ne oldu ki?
Oğlum Omegle'deki katil seni buldu birader. Oğlum ben sana demedim mi?
Oğlum senle ne zaman bir şey yapsam başıma bir bela geliyor belki ya.
Kardeşim benimle ne alakası var? Omegle'ye sen girmedin mi gece üçte?
Her yerime vurdu, çok kötü ağrıyor her yerim.
Dur birader. Ağzın niye bantladı? Konuşabiliyorsun, ağzın bantlanmış. Dur birader. Şu elini de açalım. Lan makas kesmiyor lan, elini atsana.
Ya bu şekilde atarım sana elli lira aynen.
Birader senin bilgisayar nerede?
Oradaydı.
Lan bilgisayarın yok, bilgisayarın.
Ne demek yok ya? Bilgisayar almış olamaz herhalde ya. Öyle bir kahpelik yapmamıştır herhalde.
Baksana klavyeyi kırmış. Bilgisayarı yok.
Ya oğlum bilgisayar lazımdı bana ya. Bilgisayarı niye alıyor?
Lan ne bileyim oğlum ben. Milleti şey yapacak, ben sana söyleyeyim, işletecek he. Senin I P'nden. He?
Şifre mi bıraktı acaba diyeceğim ya, ne alakası var?
Oğlum lan YouTube'unu da alır lan bu senin. Her şeyini alır lan. Oğlum sen ge-
Oğlum benim kanalımı niye alıyor ya? Daha yeni açtım zaten.
Kardeşim ben sana demedim gece üçte girmeyeceksin. Etmeyeceksin. Gece üçte yatıp uyuyacaksın. Osura osura demedim birader ben.
Dedin de kardeşim sen niye giriyorsun o zaman?
Oğlum ben o katil var mı yok mu diye test edeyim dedim.
Oğlum beni burada bayılttı ya.
E, yaşadığına dua et. Boş ver bilgisayar artık.
Kafama çok felaket vurdu. Başım çok ağrıyor.
Oğlum sen yaşadığına dua et.
Zaten yüzünü hiç görmedim. Sen gördün mü kamerada?
Oğlum üstünden üstünden bir şey atmış bak. Eldivenleri atmış. D N A'dan alabilir miyiz? Baksana bir şeyler daha var mı orada? Kıyafeti mıyafeti olur, bir şey olur. Bak bak belki bir şey bulabiliriz oğlum.
Eldivenler var. Aha üstü var. Bu onun üstüdür. Bizim böyle bir kıyafetimiz yok.
Bir kokla moruk, bir buluruz belki lan. Lan oğlum K dokuz musun? Nasıl bulacaksın? Nasıl kokuyor?
Leş gibi kokuyor kardeşim, kokla. Ter kokuyor.
Lan bu ne böyle?
Dilekleri galiba. Ne yapacağız şimdi biz?
Birader.
Bilgisayarı bulmamız lazım belki.
Sen oğlum yaşadığına dua et önce.
Tamam yaşıyorum, bilgisayarı bulmamız lazım kardeşim.
Bilgisayarın nerede bilmiyorum. Bu buradan bilmiyorum. Sen buraya koleçan et. Tamam mı? Sağa sola bak.
Tamam.
Ben e, diğer terasa gideceğim.
Tamam.
Sıkıntılı yere. Orada olabilir mi?
Bilmiyorum bak.
Kaç saat oldu?
Hatırlamıyorum ki.
Kaç saat olmuştur?
Kaç saat olmuştur?
Ben geleli on on beş dakika oldu buraya da. Hani ev yakın. Şuradan iki dakika biliyorsun bizim evle senin ev.
Yakın yakın.
Hatta apartman karşı karşıya gibi bir şey.
Ne yapacağız?
Birader.
Sen görmedin değil mi hiç dışarıda böyle değişik tipte bir insan?
Ne göreyim oğlum, R G B birader, baksana ışık mışık sana romantik yer ayarlamış he.
Oğlum acaba?
Yok oğlum o kadar da değildir birader. O kadar da romantizme girmemiştir. Tipini hatırlıyor musun? Ben...
Görmedim ki. Bayıldım zaten direkt.
Gençler. Tipini kime benzetiyorsunuz yorumlara yazın.
Senin kayıtlarda var değil mi?
Ya ben kayda aldım orada. Kayda aldım.
Bulmamız lazım onu.
Senin bilgisayarı kurtarmamız lazım. Onu onu editleyeceksin de neyle editleyeceksin şu bozuk klavye?
Cuma günü video atacağım, onu şey yapmamız lazım. O da yok, hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar şu an tükendim.
Gel oğlum gel gel.
Şu an tükendim arkadaşlar.
Kafanda mafanda bir şey var mı? Gel çevir bakayım.
Var mı?
Birader sen kafayı sıyırmışsın ha. Burayı nereden bulduk ki acaba?
Ne bileyim oğlum ya. Daha derinlik oluyor.
Oğlum tavana bu, bu ne oğlum, senin bir şey asacak mıydı buraya acaba? Baksana bir şeyler bir şeyler ayarlamış buraya. Gençler kendinize iyi bakın. Devamı gelsin mi? Yorumlara yazın. Sizce kimdi o? Yorumlara tekrar yazın. Sen yine yaz. Kapatıyorum, Allah'a emanet.